Arkadaşlar dikim öncesi toprak işlemi hazırlık için yapmıştık. Yerlere patlatmasını verdik. Kepçe. Bunun önemini anlattık. Tekrar söylemenin anlamı yok. Ve buradan artık ceviz dikimine geldik. Ekibimiz kuvvetli. Zaten gördüğünüz üzere. Burası yaklaşık 1000 dekar civarında ama inşallah niyetimiz burayı 2000 dekara çıkarmak. Bugün de ilk başta Bismillah fidan dikimine başladık. Şimdi çiftçilerimiz ve yatırımcı arkadaşlarımız var. Patlatma ve kürtaj işlemleri yaptıktan sonra fidanı nasıl dikelim diye soranlar için bugün sizle birlikte fidan dikimini hep birlikte göreceğiz. Biz burayı az önce sizle paylaştığımız gibi 1,5'a 1,5 civarında ortalama hiperle patlattıktan sonra kepçeyle açtık. Tekrar doldurtturduk. Küreğin ucuyla arkadaşlar buraya aşağı yukarı 60 santim civarında değil mi?
Evet.
Biraz daha böyle çevreleyeyim istersen. 60 santim daha tekrar bir kuyu açtık. Çok da fazla derin açmamıza gerek yok. Zaten patlamış. Şimdi biz dikimlerde ilk baştan kabarmış zaten. Toprakta problem yok. Fidanı görmüş olduğumuz gibi kök tuvali fazla yapmadan biz burada her zaman söylüyoruz. Şu görmüş olduğunuz saçak kökleri kesinlikle kesmeden arkadaşlar zaman zaman görüyoruz bunların kesildiğini ve şu köklerin kesildiğini. Bu kökler çok önemli bir kökler. Bu kılcal kökler bu ağaca hayat veren kökler. Çünkü ceviz ağacının köklenme yeteneği diğer ağaçlar kadar bazen hızlı olmayabiliyor, yeter ki ısıyı ve nemi toplamadığı zaman. Eğer siz bu görmüş olduğunuz kılcal kökleri keserseniz ne olur? 6. ve 7. ayda şok, ani ölümler görebilirsiniz. Bizim ağacımıza 6. ve 7. aya kadar zaten çok büyük bir olasılıkla bu görmüş olduğunuz besinler, kökler besin iletiyor. Sonra çıkan yeni köklerin de işlev görmesi 6. ayları bulabiliyor. Demek ki biz bir bahçeye girdiğimizde bu kazık kökleri ve kılcal kökleri kesinlikle temizlemiyoruz. Zaten arkadaşlarımız da profesyonel, kendileri de bunları biliyor. Şimdi bu stratejik bir konu. Eğer sadece kökte çok problem varsa bu kökler ağacı şöyle şuralardan, değil mi? Cumali kardeşimiz de bu işin uzmanlarında, evet, ucundan kesiyor. Yani darbe varsa başka türlü ellemiyoruz. Onun dışında biz çukurun içine ilk baştan 3-15 veyahut da 13-24-12 değil gübre, yani fosfor ağırlıklı bir gübre kullanıyoruz. Bizim köklerimize köklenme yeteneğini arttırsın diye fosforu attık. 1 kilo civarında leonardit atıyoruz. Evet.
Bir daha atalım. Şimdi arkadaşlar bunları biz kökün altına atıyoruz. Bakın dikkat edin. Karıştırıyor arkadaşlar. İçini güzelce karıştırın. Evet. Güzelce harmanlaştı. Evet, gördüğünüz gibi karıştırdık. Bunu karıştırdıktan sonra köklere fosfor değmiyor arkadaşlar. Fosfor kökün aşağı yukarı 5-10 santim altında kaldı ki yeni çıkan kılcal kökleri yakmasın diye. Bunları yakamaz eski kökler zaten. Onun için biz fosforu bir alta koyduk. Leonardit'i anlatmaya gerek yok, zaten toprağın özü. Milyonlarca yılda oluşan kömürün üstü. Yani Leonardit'in toprak düzenleme. Aslında Leonardit bir gübre değil, toprak düzenleyici. Biz Leonardit'i attığımız zaman toprağın içindeki çözülemeyen bitki besin elementlerinin çözmesine bir fayda. İkincisi atmış olduğumuz gübreleri çözüp kendi bünyesinde tutup yarayışlılığını çoğaltmak için atıyoruz. Yani aynı hayvan gübresinin yaptığı işlevi yapıyor. Leonardit bir de ülkemizde çıkan bir maden olduğundan dolayı fidan dikiminde biz en az 2 kilo, bunu daha yüksek yapabilir çiftçilerimiz. Bunun bir ekonomik boyutu var. Yoksa bir zararı yok. Biz kökün altına Leonardit'le 3-15'i attıktan sonra veyahut da 13-24-12 fosfor ve potasyum ikisini bir arada olan gübreyi atıyoruz ki ikisine de ihtiyaç var ama ilk baştan ağırlık olarak fosfora ihtiyaç var. Köklenme yeteneği artırsın diye. Ondan sonra fidanımızı dikiyoruz. Fidanımızı diktikten sonra tekrar toprak atıyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Evet. Evet, şimdi biz kökleri kapattık. Kökleri kapattıktan sonra tekrar 1 kilo daha leonardit atıyoruz. Niye böyle yapıyoruz arkadaşlar? Yaydırıyoruz içine. Güzelce yaydırın. Yağmurda ve kar sularıyla birlikte aşağıya doğru inerek kökleri besleyecek ve burada mikroorganizma faaliyetini çoğaltacak. Alınamayan gübreleri alınacak, pH'mızı dengeleyecek. Leonardit demek her şey demek. Yani toprak yapısını düzeltiyor. Bizdeki genelde Türkiye'de organik madde miktarı topraklarımızda %0,5 ila %1,5 arası. Çok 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 düşük. Yani %3-4 olması gerekir. Bugün Kaliforniya'daki toprak yüzeyi %3 ila 4. Kaliforniya'daki toprağı getirip buraya gübre olarak kullanabiliriz. Adamlar o kadar güzel bir yerde yapıyor. Ondan sonra bahçeler büyüyor. Tabii büyür. Bizde de aynı toprak olsa biz daha iyi büyütürüz. Biz ne yapacağız? Toprağımızı hızlı bir şekilde organik madde miktarını yükselterek bitki besin elementlerinin alınmasını sağlayacağız. Kılcal kök miktarını çoğaltarak Allah'ın izniyle biz de 7 yaşına geldiğinde çok rahat bir şekilde 500 kiloya ulaşacağız. Buradaki dikim sıklığımız 7'ye 5. 7'ye 5 dikimimizin en büyük nedenlerinden biri bizim rakiplerimiz her zaman dekara 25 ila 30 tane dikmeyi öneriyorlar. Hatta zayıf topraklarda 7'ye 4. 7'ye 4 yaptığınız zaman toprağın çok zayıf ise siz Fidan avantajıyla 500 kiloyu bulabilirsiniz. Onun için dikim sıklığını biz aşırı derecede önermiyoruz. Geniş önermiyoruz. 7'ye 7 ve 8'e 8'i önermiyoruz. Zaten dünyada kabul gören 25 ila 30 tane dekara en az gelmesi gerekir arkadaşlar. Biz de buraya 7'ye 5 yaptık. Allah nasip ederse burayı 1000 dekar, 2000 dekara çıkacağız. Genç çiftçi arkadaşımız Ahmetcan kardeşimiz, tabii yeni yatırımcılarımızın, genç yatırımcılarımızın da bu işe girmesi bizi bir o kadar daha mutlu ediyor. Ayrıyeten hayırlı uğurlu olsun Ahmet kardeşimiz. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Ya, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, cevize yatırım yaptığınız için tabii ülkemizin %70 bir ceviz açığı var. Bu da çok önemli bir katkı sağlayacaktır. Anladığım kadarıyla bunu gördünüz ve biraz da tarımı, toprağı seviyorsunuz galiba.
Evet. Seviyoruz, doğrudur.
İnşallah. Ben sizlere de hayırlı olsun diyorum arkadaşlar.
Eyvallah.
Evet, ilk fidanlarımızı diktik. Bu fidanı diktikten sonra ne yapıyoruz? Hereklerimiz, sopalarımız da var. Şu anda yanımızda değil. Buraya 2 metrelik bir sopa dikiyoruz arkadaşlar. Ve bunu sıkı sıkıya bağlıyoruz. Ondan sonra bunun üstüne ortalama 70 santimden vurup üstüne de su tut koyuyoruz. Su tut sürdükten sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Dikmiş olduğunuz fidanı dikmiş olduğunuz bölge İç Anadolu bölgesi ise, yani eksi 5 ile 15 dereceler oluyorsa kesinlikle fidanı diktikten sonra 2 kilo boya 1 kilo suyla yukarıdan ta aşağıya kadar, tabandan tavana kadar bunu çok koyu bir şekilde boyayacaksınız. Bunun neye faydası var? 5 ila 6 derece eksi soğukları, yani eksi soğukları buradan önlüyor. Fidanınızın geriye doğru kurumasını önler. Çünkü kışın bu çok oluyor. Biz İç Anadolu bölgesine rastlıyoruz. Güneş doğudan. Ekseri fidanın doğusu zarar görüyor. Doku ölüyor. Niye? Güneş doğduğu zaman buradaki buzu eritiyor. Erittikten sonra buzu, ikindiden sonra arka tarafa güneş doğduğunda bu bölge tekrar buz tutuyor. Sabahleyin çözülüyor, akşam buz tutuyor. Sabahleyin çözülüyor, akşam buz tutuyor ve fidanda deforme oluyor. Bu kışın oluyor. Aynı deforma yazın oluyor. Eğer siz bunu boyamadığınız zaman, yani boyanın iki tane faydası var, onu anlatmak istiyorum. Siz bunu plastik boyayla boyadığınız zaman 35 derecenin üstündeki sıcaklar, hatta 30 derecenin, ama 35 dereceden sonra şiddetli hissediliyor. Eğer siz bunu plastik boyayla boyamazsanız doğudan güneş doğduğu zaman hızlı bir şekilde burada ısıyı yükseltip sizin yine bir tarafınıza güneş yanığı dediğimiz hadise rast geliyor. Biz bunların her ikisini de önleme adına plastik boyayla, yani kışın soğuktan, yazın sıcaktan önlüyoruz. Onun için plastik boyayı bütün yatırımcı arkadaşlarımıza ve çiftçilerimize biz öneriyoruz. Üstüne de su tutsunlar. Yani çok da pahalı bir şey değil. Çünkü bunlar büyük yatırım ve zaman gerekiyorlar. Çok ufacık bir şeylerden bahçelerimizi ve fidanları kaybedebiliyoruz. Yani bir boyadan dolayı bir fidanı kaybetmek, zamanı kaybetmek çok kötü. Çünkü zaman kaybetmek en kötüsü arkadaşlar. Telafisi olmayan tek şey zaman. Bizim hedefimiz ne burada? 7. senede 500 kiloyu. Kazandığımız her bir, kaybettiğimiz her bir sene Bize 500 kiloyu 7 yaşında değil 8 yaşında aldırtacak. Ve 5 yaşında biz burada tamamen verime yatıracağız zaten. Hatta hatta 4 yaşında da almaya başladık. Ama dünya standardı olan 500 kiloyu 7 yaşında yakalamanız için 1 yaşından 7 yaşına kadar hiçbir zaman hata yapmamanız gerekir. Ve bunun telafisi yok. Zaman çünkü zamanın telafisi olmaz. Evet arkadaşlar, fidanlarımızı diktik. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, ceviz dikimimiz devam etmekte. Şu görmüş olduğumuz saçak kökleri kesinlikle koparmıyoruz. Bu saçak kökleri koparmamamızın bir nedeni, bu kendisi tekrar kök yapana kadar belirli bir süre geçtiğinden dolayı ağacımızın 5. 6. aya kadar yaşatacak olan ve bitki besin elementlerini alacak olan kökler bunlar. Sadece altında şöyle kazık kökünde herhangi bir yerinde darbe alan bir kök varsa onları temizliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu çok güzel bir saçak ve kılcal kök yapmış. Bu kökler bizim ağacımızı 5. 6. aya kadar, yani kendisi kök yapıp o kökler belirli bir seviyeye gelene kadar bakacak olan köklerimiz. Burayı biz kepçeyle kazmıştık. Daha önce sizlere de göstermiştik. Bunun içine 3-15 gübresi attık. Ve içine tekrar 3-15'ten sonra Leonardit, evet içine atalım. Tekrar karıştıralım. İkisini karıştırıyoruz. Yani 3-15 gübresi çok önemli. Azot, fosfor, potasyum bir yerde olan gübreyi Leonardit de toprak yapısını düzelttiğinden dolayı zaten onu anlatmaya gerek yok. Olmazsa olmaz gibi. Bizim topraklarımızda pH bazen yüksek, organik madde düşük. Buna benzer olumsuzlukları büyük ölçüde Leonardit gidermekte. Leonardit'i attıktan sonra burayı görmüş olduğunuz gibi burası kepçelerle açılıp tekrar biz burayı kapattırdık zor olmasın diye toprak atıyoruz. Şu topraktan atabilir miyiz? Şu yumuşak, yumuşak topraktan. Evet, şöyle de bir geçelim. Evet. Evet, eziyoruz gördüğünüz gibi. Boşluğunu aldırdık. Tekrar üzerine Leonardit atıyoruz ki Leonardit tekrar suyla birlikte, yağmurlarla birlikte tabana doğru inmesi için. Atalım. Evet, şöyle bir daha attıralım.
Sonra bu ipler kalsın şöyle.
Bir tane daha atın etrafına.
Ayırdım buraya çoğu.
Yani biraz şöyle. Evet.
5-6 ip kalsın.
Evet, bu Leonardit de yağmurla birlikte tekrar inecek. Şimdi bunun üzerine çok az bir şey toprak atıp
Bırak toplayıveren öyle götür.
evet.
Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir işlem. Fidanımızı gördüğünüz, fidanımız yaklaşık 2 metreler civarında, 1,70 ama biz böyle bırakmıyoruz. Bunu bel hizasından 70 ila 80 santim üstünden şöyle bir tane gözün üstünden, şu gözün üzerinden kesiyoruz. Eğer siz bu fidanı kesmezseniz çıkarırken kökün çok büyük bir bölümünü zaten kestiğinizden dolayı gövde ile kökün arasında bir eşitlik sağlamanız gerekir. Onun için biz gereksiz enerji sağlamaması için hem budamada daha olumlu tepki vermesi için 70 ila 80 santimlik şöyle bel hizasından kesiyoruz. Bu 10 santim 15 santim çok fazla önemli değil. Ve aynı yıl gördüğünüz gibi kazık kakıyoruz. Bu kazık da rüzgarlarda oynayıp kökün hava almamasını, aynı zamanda sürgünü de tekrar yazın bağlıyoruz. Bu şekilde buna tekrar can suyu da vererek fidanı dikme işlemimiz bitiyor. Yani plastik boya üstüne şuraya su tut sürdükten sonra komple plastik boyayla da bağlayarak fidanın dikme işlemini yapmış oluyoruz. Bu kadar.